Merhaba arkadaşlar, DUMANAKADEMİ kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi orijinal yayınlarından ÖSYM tarzı orijinal soruları çözeceğim arkadaşlar. Dördüncü testimizdeyiz şimdi. Bakalım hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Diyor ki sorumuzda şekilde bir mahallenin sokak krokisi verilmiştir. İki sokağın kesişim yerlerine kavşaklar yerleştirilip o kavşağın adı sokak numaralarının toplam olarak isimlendirilmiştir. Örneğin X kavşağının adı ABC ile CBA'nın toplamı. Şuradaki kavşağın adı ABC ile BAC'nin toplamı. Şuradaki kavşağın adı ABC ile ACB'nin. Aynı şekilde burası da BCA ile CBA'nın, burası BCA ile BAC'nin, burası da BCA ile ACB'nin. Aynı şekilde burası ACB ile CBA'nın, burası ACB ile BAC'nin, burası da ACB ile ACB'nin. Arkadaşlar buradan şunu anlıyoruz. Mesela bakın ABC'yi hem burada, hem burada, hem de burada topluyoruz. Yani kaç kez topluyoruz? 3 kez. BCA'yı da aynı şekilde, ACB'yi de aynı şekilde, CBA'yı da aynı şekilde, BAC'yi de aynı şekilde, ACB'yi de aynı şekilde. Hep 3 kez topluyoruz. 3 parantezine bir alalım. Hep A'lar hep 3 kez toplanmış oluyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. A burada, A burada, bir de A da burada. Burada da aynı şekilde, burada da aynı şekilde ve burada da aynı şekilde. Hepsini sayalım. Yüzler basamağına bakalım. 100, 200, 300. 300A. Onlar basamağına bakalım. Onlar basamağında bir tane var. 310. Birler basamağına bakalım. 1, 2. Yani 312A oldu. Artı B'ye gelelim arkadaşlar şimdi. B'ye bakalım. Hangi basamaklarda? B'de burada şunu da silelim pardon. Evet arkadaşlar B'de burada bakın yüzler basamağında, onlar basamağında, birler basamağında 111B. Aynı şekilde burada da öyle. Burada da aynen öyle. Yüzler basamağında, onlar basamağında, birler basamağında 111. 111B, 111B, 222B oldu. C'ye bakalım şimdi arkadaşlar. C hangi basamakta? C'ye baktık. Burada birler basamağında, onlar basamağında, yine onlar basamağında ne oldu? 21C. Burada yüzler basamağında, birler basamağında, onlar basamağında. Burada 111C. 111C. Burada 21C. Yani 132C. 132C olmuş oldu. Arkadaşlar hangisi olamaz diyor. Bu toplamın değeri hangisi olamaz diyor. Şimdi ben burada A'ya, B'ye, C'ye değerler vereceğim. En küçük değerler olarak birleri versem. Birleri versem 312, 222, 132, bir de bunu 3'e çarpacaksın. Yani bundan daha küçük olma ihtimali yok arkadaşlar. 6 olur. Buradan topladık 6 olur. Buradan topladık 6 olur. 666 3 ile çarpıyorsunuz. Ne olmuş oldu? 18, 19, 1998. Yani en küçük değeri 1998 olabilir. 1998'den küçük olamaz. Şıklara bakalım şimdi. Yani bunu da elde edebiliriz, bunu da elde edebiliriz, bunu da elde edebiliriz. Ama bunu elde edebilme ihtimalimiz yok. Bundan küçük olamıyor çünkü 1998 olabiliyor en küçük değeri. O yüzden A olamaz.
İkinci örneğimize bakıyoruz. Arkadaşlar burada pembe olan şey X uygarlığı, yeşil olan üçgen Y uygarlığı. Sayı çözümleme konusunda X uygarlığında göstermiş arkadaşlar. Nasıl ifade edildiğini vermiş. 7'nin karesi çarpı yüzler basamağındaki sayı artı 7 çarpı onlar basamağındaki sayı artı birler basamağındaki sayıyla ne yapıyorsunuz? Topluyorsunuz. Üçgenin içinde olduğu zaman da 5'in karesi çarpı yüzler basamağındaki sayı 5 çarpı onlar basamağındaki sayı artı birler basamağındaki sayı olarak ifade edildi. Buna göre benzetelim. O yüzden burada olduğu zaman arkadaşlar x uygarlığını ne yapıyoruz? 7'nin karesi çarpı yüzler basamağındaki sayı artı 7 çarpı 0 bir önemi olmuyor ama artı 1 eşittir. Geldik buraya. 5'in karesi çarpı 3 artı 5 çarpı a artı 4 olmuş oldu arkadaşlar. Burası 49 çarpı 2'den 98. Burası gidiyor 99 oldu. Eşittir. Şurası 25 çarpı 3'ten 75. 4 daha 79 artı 5a. 99'dan 79 çıkart 20. 5a 20 ise a buradan 4 olur arkadaşlar. Hemen diğer örneğimize bakıyoruz arkadaşlar. Diyor ki burada a en küçük sayma sayısı diyor. Yani 1'dir. En küçük b de en küçük doğal sayıymış. Yani 0'mış. Eylül oynadığı seksek oyunundan esinlenerek Eylül en sevdiğim kız ismi. Çünkü kızımın ismi. Evet. Oynadığı seksek oyunundan esinlenerek ABCD 4 basamaklı sayısını A tam sayısıyla çarptığında DCBA 4 basamaklı sayısına eşit olduğunu fark etmiştir diyor. Buradan buna göre A tam sayısı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar C sayısını da bulalım. D neye eşit? 2C eksi 7 eşit. Buradaki D yerine onu yazalım. C eşittir 2C eksi 7 eksi 1 eksi 8 oldu. C'yi buradan 8 bulduk. C buradan 8 ise C yerine 8 yazarsak D'yi de 9 buluruz. 8 eşittir D eksi 1. D de buradan 9 gelir. D'yi de bulduk. C'yi de biliyoruz. A'yı da biliyoruz. B'yi de biliyoruz. A, B, C, D sayısı ne oldu? Evet. C'de 8. 1089. 1089'u A gibi bir sayı çarpıyorsun. D, C, B, A'yı elde ediyorsun. D ne? 9. C ne? 8. B ne? 0. A ne? 1. O zaman 1089'da neyi çarparsan 9801 yapar? Arkadaşlar 9'u çarparsanız yapar. O zaman A tam sayımız kaçtır bizim? 9'dur. 9801'i 1089'a bölün. A'nın 9 olduğunu göreceksiniz. Diğer örneğimiz arkadaşlar, yukarıda verilen düzenekteki kırmızı tuşlara her basıldığında bu tuşlara komşu 2 kare, örneğin komşu 2 kare kim? 4 ile 1. İçerisindeki rakamlar 1 artmaktadır. Kareler içerisindeki rakamlar 9'dan sonra bir rakama gelecek şekilde artışa devam etmektedir. Buna göre her hamlede bir tuşa bir kez basılarak 9 hamle sonra elde edilebilecek en büyük sayı. Arkadaşlar en büyük sayı derken bu 4 basamaklı bir sayı. Biz sayının en çok şuranın en büyük rakam olması istiyoruz. Ne olabilir? 9 olabilir. O yüzden 5 kere basarsa arkadaşlar burada 5 kere basarsa bunu ne yapar? 9 yapar. Değil mi? 5 kere basarsa bunu 9 yaptı. Bunu kaç yaptı? 6 yaptı. Öyle düşüneceksiniz. 5 kere bastığında bunu 5 arttırdı. 9 oldu. Bunu 5 arttırdı. 6 oldu. Sonra 5 hamle ne olmuş oldu? Gitti arkadaşlar. Geriye bizim 4 hamlemiz kaldı. Ama şimdi 4 hamleyi basarsak bu 0'a döner. Aslında 1'e dönecek. 9'dan sonra 1 rakamı gelecek ama bence 9 yapalım. Büyük yapmış çalışalım. O zaman ne hamle yapalım? 3 hamle yapalım. 3 hamle yaparsak 6 neye dönecek arkadaşlar? 9. 9'a çıkacak. Çünkü 3 artacak. Evet, aynı o şekilde. 9 olacak. Bu da 3 artacak. 5 olacak. Bir hamlemiz kaldı. Çünkü 5 hamle burada gitti. 3 hamle burada gitti. 8 hamle gitti. Geriye 1 hamle kaldı. 1 hamle de olursa 5'i ne olur? 6 yaparız. 7'yi ne yaparız da 8 yaparız. Onu da 1 arttırmış oluruz. 9968 olur. Aslında kolay bir soru. Soruyu anlamaya yönelik orijinal bir soru. Evet arkadaşlar, 5. örneğimizdeyiz. ABC 3 basamaklı, AB 2 basamaklı bir doğal sayıdır. Diyor ki burada ABC evet 3 basamaklı bir sayı ve bu gardırop 2 eşit parça ayrılmış. O zaman bunları bilmiyoruz. X santim, X santim diyelim uzunluklara. Şekil 1'de kırmızı ve mavi renkli iki adet sürgülü kapı olan bir gardırobu vermiş. Şekil 2'deki gibi kırmızı kapak sağa doğru AB santim. Mavi kapak da sola doğru BC ilerletildiğinde bu da bu tarafa doğru BC ilerletiliyor. Bu da bu tarafa doğru AB ilerletiliyor. Diyor ki iç kısımdaki kırmızı kapağın görünmeyen kısmı 19 santimetredir. Arkadaşlar şöyle düşünün. Görünmeyen kısım burada 19 santim. Normalde bu x santim değil miydi? Görünmeyen kısmı yani şurada 19 santim. O zaman geriye görünen kısım ne kadar kalır? X eksi 19 kalır değil mi? Toplam çünkü x santimde. Yani şurası x eksi 19 olmuş olur. Burada siz bunu ilerletiyorsunuz. Bu tabii ki görünen kısım arkadaşlar. Zaten görünen kısım burada bir kaybolan bir yer yok. Çünkü burada altta kalan kısım kim? Kırmızı kapak arkadaşlar. Mavi kısım üstte. Yani hiçbir kısmı azalmadı. Yani burası yine x santimdir. Buraya dikkat edeceksiniz. Şimdi buraya baktınız. AB artı x eksi 19 artı x'i var. Bir de BC'si var. Artı BC'si var arkadaşlar. İşte bunların toplamları ne? 2 tane x'i verecek bize. X artı x'i 2 tane x'i verecek. Yani buradan arkadaşlar x'ler ne yaptı birbirlerini götürdü. Bunlar gittiler. O zaman buradan AB artı BC'nin ne eşit olduğunu gördük. 19'a eşit olduğunu anladık. AB artı BC 19'a eşitmiş. Diyor ki adam gardırobun uzunluğu, yani gardırobun uzunluğu ne? ABC neye eşittir? Şimdi buradan AB artı BC çözümleme yaparsak 10A artı 11B artı C eşittir 19 olur. Biz burada B'ye 1 verirsek arkadaşlar B'ye 1 verdiğimizde 11 kalır. Yani 11 olur. Geriye ne kalır? 8 kalır. 8'i nasıl elde edebiliriz? A'ya 1 veremeyiz. 1 veremeyince de o zaman AB 2 basamaklı bir sayı. Burası olmaz. O yüzden B'ye burada 0 vereceğiz arkadaşlar. Ortada çünkü B'ye 0 vereceğiz. A'ya burada 1 vereceğiz. C'ye de mecburen 9 vereceğiz. Çünkü 2 verirsek 20 olur. 19 nasıl olur? Bu negatif olamaz çünkü rakam. O yüzden A 1'dir, C 9'dur, B de kesinlikle 0'dır. ABC ne olmuş oldu arkadaşlar? 109 olmuş oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar 6. örneğimize bakıyoruz. ABCD sıfırdan farklı bir rakamdır. Ali bu kartlarıyla ABCD 4 basamaklı sayısını oluşturmuştur. Ali kartlardan herhangi ikisini yerleştirerek 4 basamaklı başka bir sayı elde ediyor. Elde edilen 4 basamaklı sayıyla ABCD sayısının farkı hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar burada ABCD büyük rakamları onları küçük olarak kullanalım. ABCD sayısı. Biz bunları mesela binler basamağıyla yüzler basamağını yer değiştirelim. Veya onlar basamağıyla yüzler basamağını yer değiştirelim. Veya onlar basamağıyla binler basamağı demek istedim arkadaşlar. Yanlış kullandım herhalde o cümleyi. Burada veya birler basamağıyla binler basamağı arkadaşlar. Buraya gitti. Şimdi arkadaşlar artık binlere geçtik. Şimdi yüzlerle onları yer değiştirelim. Yüzlerle birleri değiştirelim. Bu da gitti. Onlarla birleri değiştirelim. Başka da kalmadı arkadaşlar. Bunların değerlerine bakalım şimdi. Her birinin farklarına bakacağım. Ne olacak? Şimdi D'ler gitti, C'ler gitti. Burada arkadaşlar 1000A'dan 100A çıkarttın 900. 100B'den 1000B'yi çıkarttın eksi 900B. 900 parantezinde A eksi B gelir hızlıca yaparsak. Buradan arkadaşlar D'ler gitti, B'ler gitti. 100A'dan 10A'yı çıkarttın 990, 10C'den 1000C'yi çıkarttın eksi 990. O yüzden 990 parantezinde A eksi C geldi. Şuraya baktığımızda devam farklı renkte kullanalım. Burada arkadaşlar C'ler gitti, B'ler gitti. 1000A'dan 1A'yı çıkarttım 999. A eksi D geldi. Aynı şekilde çünkü 1D'den de 1000D'yi çıkarttık. Buraya bak A'lar gitti, D'ler gitti. 100B'den 10B'yi çıkarttık 90. 90 10C'den de 100C'yi çıkarttık 90, eksi 90C. B eksi C. Buraya gelelim A'lar gitti, C'ler gitti. 100B'den 1B'yi çıkarttık 99. Evet. B eksi D. Bunu da bulduk. En sonunda bir de bunu bulalım arkadaşlar. A'lar gitti, B'ler gitti. Önemli mi? 10C'den 1C çıkart 9 parantezinde C eksi D. Bunlar bilerek yazdım. Hepsini yazdım. Hangisi olamaz diyor. Şimdi şöyle düşünelim. A eksi B 2 olsa 900 çarpı 2'den 1800. Bu olur. A eksi C yine 2 olsa 1980. Bu da olur. A eksi D 1 olsa neden olmasın ki fark 999. Bu da olur. B eksi C iki rakam arasındaki fark sonuçta. 3 olsa 90 çarpı 3'ten 270. Bu da olur. Arkadaşlar 279 yani şurasına 3 deseniz sonu 7 ile bitiyor. 2 deseniz sonu 8 ile bitiyor. Olmuyor. Burada yapamıyorsunuz. Yani 279'u elde edemiyorsunuz. Böyle güzel bir soru.
Yedinci örneğimize bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda ABC 3 basamaklı ve KLMN 4 basamaklı sayıların özelliklerini ifade etmektedir. Tabloda verilen kurallara göre ABC artı KLMN toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada diyor ki rakamlar farklı olacak. ABC sayısı en büyük. O yüzden ne olur? En büyük yani yüzler basamağına 9, onlar basamağına 8, birler basamağına 7. Rakamları asal olacak. KLMN en küçük. Asal olacak en küçük arkadaşlar. K asal en küçük sayı kim? 2'dir. Hepsi 2 olsun. Sonraki 2'den sonra 3 geliyor. Niye olsun ki? Rakamlar farklı dememiş. Rakamları asal demiş. Rakamlar asal olacak. Yani KLMN asal. Kim onlar? 2, 2, 2. En küçük de budur. Bunların toplamını soruyor. Bu da gayet de kolay bir soru olmuş ya. 9, 10 elde var 1, 9, 2, 11, 1 de elde 12, 1 var elde 3, 209. Evet arkadaşlar diyor ki sorumuzda yanda yarıçapları verilen silindirin sol uçlarına yan yana ikişer tane rakam yazılmıştır. A, B yazılmış, C, D yazılmış. Silindir şeklinde boru iç içe geçirilen şekil 1'deki gibi yan yana getirebilen rakamlar ile 3 ve 4 basamaklı sayılar oluşturuluyor. Örneğin arkadaşlar bunu ne yapıyoruz? Bunun içine geçirdiğimizde B'yi kapatıyor. A, C'de 3 basamaklı sayısı oluyor. Veya bunu onun içine geçirdiğimizde fark etmiyor. A, B, C'de 4 basamaklı sayısını elde edebiliyoruz sonuçta. Diyor ki buna göre silindir borularının herhangi iki tanesi ile oluşturacak en büyük 4 basamaklı sayı ile en küçük 3 basamaklı sayının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada A'nın yarıçapı C'nin yarıçapından küçüktür. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? A küçük olduğuna göre bunun içine ne yapabiliriz? Bunu yerleştirebiliriz. En büyük 4 basamaklı sayıyı elde edeceğiz. Çünkü küçük olanı büyüğün içine yerleştiriyoruz. 3672. Evet, 3, 4 basamaklı sayı elde ediyoruz arkadaşlar. Sonuçta 6'yı da kapatıp 372 de elde ederiz ama gerek var mı? Yok. En büyük elde ediyoruz. Büyüğü yerleştirmiyoruz arkadaşlar. Küçüğü bunun içine yerleştiriyoruz. Bu taraftan yerleştiriyoruz. 3672 oluyor. Dikkat edelim oraya. Yani 7200 bu değil. 7236 değil. Sonra ile en küçük 3 basamaklı sayı. En küçük 3 basamaklı olacak. Şimdi B de A'dan küçük arkadaşlar. B de A'dan küçük. B'yi de o zaman A'nın içine yerleştireceğiz. Yerleştirdiğimiz zaman ne olur arkadaşlar? Hemen 4'ünü kapatır. Şimdi buraya geliyor. 3 burada olur. 6 da burada olur. Çünkü B arkadaşlar daha küçük. Hemen buranın içine girer. 1 burada olur. 4 de altında kalır. Kapatır yani. 136 olmuş olur. En küçük 3 basamaklı sayıda 136 olur. Toplamı kaçtır diyor. Bunların toplamı diyor. 8, 10 var 1, 8, 3808. Evet arkadaşlar sorularımız bitti. Videoların altına yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Güzel sorular çözdüm diye düşünüyorum arkadaşlar. Orijinal sorular. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hadi bakalım başarılar.